Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Süleyman Ergin'le birlikteyiz. Bazı oyunla ilgili şeyleri tartışacağız. Seferimize başlıyoruz. Kayseri'den Eskişehir yapacağız. Saat sabahın 4'ü.
Kazası belasız Özer.
Eyvallah.
Ben şimdi şirkete kaydoluyorum.
Tamam hacı, kayıt ol.
Tamam.
Pazartesi günü zaten seferlere başlayacağız.
Aynen aynen.
Haftaya. Dün adamlar multiplayer çekimi yaptı, canlı izledin mi? Alo. Sülo. Sülo. Süleyman. Sesim gitmiyor mu acaba? Sülo. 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 Evet arkadaşlar, şu an sesim gitmiyor herhalde Süleyman Ergin'e. Sessiz bir sefer olacak gibime geliyor. Süleyman.
Evet, Süleyman cevap vermiyor arkadaşlar. Ben biraz multiplayer'dan bahsedeyim. Dün gece geç saate kadar multiplayer'ı takip ettim canlı olarak. Adamlar çalışıyor arkadaşlar. Canlı yayında o kadar arabaları durmasının sebebi yani öyle durdular, gezdiler, ettiler.
Evet.
Ha, geldin mi? Alo.
Evet.
Neredesin hacı sen? Nereye kaçtın? Alo. Sülo. Süleyman. Benim sesim mi gitmiyor ya? Sülo. Sülo. Neyse arkadaşlar, ben devam edeyim. Bildiğiniz üzere multiplayer çıkacak. Adamlar çok güzel çalışıyor. Çarpma sorununu halletmişler. İçinden geçme kalkmış. Ondan sonra dorse sorununu halletmişler. Fakat aynı dorseyi almaya çalıştılar herhalde dün. Bayağı bir çözüm yapmaya çalıştılar. Gördüm, izledim, bayağı sürdüler. Yol kat ettiler. Multiplayer güzel olacak. Fakat ne zaman çıkar onu bilemem. Bazı arkadaşlar diyor parasız olur diyor. Ben parasız olacağını düşünmüyorum. Bazıları da diyor arkadaşlar yani SCS ile anlaşmalılar mı diye. Bunlar SCS ile anlaşmalı değil diye biliyorum ben, yanlış demeyeyim. Ama ileride ne olur, anlaşırlar mı onu bilemem.
Aba!
Alo. Sülo. Süleyman. Ses bir gidip geliyor arkadaşlar. Süleyman'da bir sorun var herhalde. Sülo.
Oğuz Oğuz.
Süleyman. Şu an benim sesimi duymuyor herhalde arkadaşlar Süleyman. Sabaha karşı olduğu için büyük bir ihtimal uyuyor. <laughs>
Özer.
Efendim. Alo. Süleyman. S. Sülo.
Süleyman, Süleyman, Sülo'nun oyunu sesi geliyor. Süleyman'ın sesi gelmiyor arkadaşlar. Sessiz bir video.
Ben alabilirim mi? Çünkü bul dedi.
Anne Hüseyingil var da onlara da kaç para geliyor bilemem.
Paraya gelmiyor. Bakacak adam ona göre.
Ara Hüseyin o zaman 2 dakika.
Özer Özer.
Efendim efendim. Alo.
Özer.
Efendim.
Videoyu çektin mi?
Çekiyorum hala ya. Niye konuşmuyorsun?
Sen cevap vermeyince ben de dedim herhalde bu e, şey yaptım.
Hayır ya.
Korsan Lojistiğin dorselini yeniledim.
Hı.
Tek şeyden moddan girecek artık.
Tamam, atarsın bana şimdi birazdan.
Tamam ben onun fotoğraflarını bir HD yapayım da. Ya benim bu internet çok yavaş. Ne yapmak lazım onu hızlandırmak için? TTNet ama.
Onu hızlandıramazsın.
Uydunet güzel diyorlar. O iyi mi?
Ya hepsi Telekom'un şeyinde benim bildiğim altyapısında.
Ha, ama şeyden de Uydunet direkt uydudan sağlıyormuş internet.
Onu bilmiyorum bak. Ne desem yalan.
Evet. Hani bir de ucuz diyorlar hani onun için. Hem daha iyi olur.
Şey güzel. Turkcell'inki.
He, süper. <coughs> Buraya geldi de modemi bildiğin uzay aracı gibi.
De benimki de öyle de.
Ha işte ama şey diyorlar, adını sen söyle. Neydi onun adı ya? Altyapısı yokmuş burada.
Vallahi bilmiyorum.
O da sakat yapıyor ya.
Bayağı hızlı.
Yani. Seninkisi ne?
Benimki Telekom'un ya. Face yavaş bu aralar bende.
Ha.
Sen dün multiplayer izledin mi aga canlı olarak?
Az izledim ya.
Dün ben gece geldim eve 12 gibi.
Ha.
Açtım. Hala yayındalardı.
O adamlar da ne biçim testse bitmedi bir türlü testleri.
Adamlar şeyde bekliyordu. Dorseleri almışlar. Bir şehirde dolaştılar aga. Dorselerle.
Oraları gördüm bir ya. Az gördüm ama o kadar izlemedim.
Çok zevkli ama.
Ama bir de mod çalışsa iyi olacak da.
Ya da dur hacı, beta yani bunlar.
Ya,
Zaten o canlı yayında bile adamlar bir şey çözmeye çalışıyorlardı.
<laughs>
Ondan duruyorlardı. Benim düşüncem yani.
doğrudur ya.
Ya adamlar biz izleyelim diye video çekmiyor. Canlı yayında yapıyorlar işte.
Evet.
Bazı kişiler şirket kuralları çok sert diyor hacı. Yani ne diyorsun o konuda?
He. Yani on numara ya. Yarın bir gün satıp gidenlerdense sert olması daha iyi. Hem daha fazla disiplinli olur millet. Her zaman için disiplin iyidir.
Memleketime ikinci defa gidiyorum aga.
İyi güzel. Ben daha hiç gidemedim.
Niye?
Nasip olmadı, ne bileyim, hiç daha oynamadım ki doğru düzgün bunu.
Aa, şu yola girdik, yine kasmalar başlar ya.
Hı.
Önümde de korsan lojistik gidiyor. Hop,
Ne güzel.
geçelim onu. Bu Türkiye Map'te şey kullanacaksın ya. Motor.
Hı,
Hızlı hızlı gideceksin.
yani.
Dümdüz yol çünkü genele. Haftanın ilk günü pazartesi, hiç sevmiyorum pazartesi günlerini.
Ben de hiç sevmem vallahi, çok sıkıcı.
Aynen.
Bu kadar ağacı niye koymuş bu adam anlamam ya.
Bir de çok boş ya. Biraz daha dolu yapsaydı. Goba yapıyor mesela.
Aynen.
O çok güzel yapıyor adam ya.
Ne bileyim bir gözlemeci koyar insan, karpuz satan bir şey koyar.
Yani sadece çalışmış öyle.
Zaten Ankara Eskişehir arasında bu kadar ağaç yok ki ya.
<laughs>
Adam sırf ağaç döşemiş.
Yani uğraşmaktansa ağaç döşemesi kolay geliyor tabii. Ne olacak?
Ankara Eskişehir yolu dümdüz yol. Yandan bir tren geçer.
Hı.
Olur yani. Adam kaç kilometre ağaç koymuş mübarek.
Burak nerede çalışıyor şimdi Özer?
Babasının yanına gitmiş ya.
Biraderim.
Halde eşya taşıyacaklarmış.
Yok.
Artık ne getirdiyse
He.
ondan sonra gelirim dedi.
Hmm.
Bu oyunda başlangıç yerini değiştiremiyor musun Sülo?
Başlangıç yerini?
Aha, ben mesela şimdi Samsun'da başladım ya.
He.
Eskişehir'e alamıyor muyum ben şeye?
Yok.
Hadi ya.
Hı. Grupta fotoğraf paylaştım bak. HD.
Bir şey yapayım da.
Araç siyah. Dorse diye çok güzel oldu ya. Hı.
Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Reklamlarımıza tıklayın. Önemli bizim için.
Aynen aynen.
İyi günler. Yine bekleriz.
Yani bitti mi?